Edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu gereğince Belediye Meclisimizin Ekim ayı olağan toplantısının bir, üçüncü birleşim birinci oturumunu açıyorum. İnşallah şehrimize, hepimize hayırlı olur. Planlama ve çalışma ekibine teşekkür ediyoruz. Tabii ki burada bu çalışmalar e, yapılma esnasında e, bir bizim ilçeye yaptığımız ziyaretler çok önemli. En son yaptığımız ziyaretler özellikle muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle orada yapmış olduğumuz toplantılarda e, oradan aldığımız sonuçlar. Birincisi o. İkincisi merkezde e, halkımıza ulaşarak e, birlikte karar vermeyle ilgili bir e, katılım sağlama konusunda gayret sarf etmiştik. E, o anket noktasında yapmış olduğumuz davet sonucunda e, vatandaşlarımız e, o davetimizi kabul ettiler ve orada e, talep ettiği projeler artı e, istekleri e, noktasında bize ışık tuttular. Denizli merkez için söylüyorum. E, vatandaşlarımız hem internet üzerinden olsun veya göndermiş olduğumuz o mektuptaki anket formlarını e, doldurarak şehirde ne arzu ettiklerini, neden şikayet ettiklerini, nasıl olması gerektiğini e, herkes kendi açısından, penceresinden bakarak e, bize ulaştırdılar. Ben öncelikle bu ankete katılarak e, bizlere ulaştıran herkese çok çok teşekkür ediyorum. O ilçe ve e, toplantılarımızda, köy gezilerimizde de bize eşlik eden oradaki tüm e, meclis üyelerimize, tüm muhtarlarımıza, orada katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, bunun yanında tabii ki e, dış paydaşlarımız var. E, sivil toplum kuruluşlarına E, anket formları gönderildi. Onların da e, görüşleri ve düşünceleri alındı. Kurum içinde de çok çalışmalarımız yapıldı ve sonuçta şehrin e, ana hatlarıyla e, ihtiyaçları belirlendi. Tabii bu biraz önce saydığımız hedefler e, denizin ihtiyacı olan hedefler, amaçlar, varması gereken yerler noktasında e, çok iyi çalışılarak hazırlanmış olan bir stratejik plan olarak görüyorum. Ya tabii ki daha fazla hedef olabilir, daha fazla e, amaç olabilir. Ama bu yedi başlığın, e, yirmi beş hedefin e, denizdeki yaşayan herkese hitap eden ve herkesin e, ihtiyacını ve sıkıntısını giderecek noktada olan, öngörülebilen e, ve tedbirler alınabilen, güvenlik anlamında, şehirleşme anlamında, çevre anlamında, sosyal, sportif faaliyetler anlamında, yatırımlar anlamında e, birçok ihtiyaçları karşılayabilecek e, hedefleri içinde barınan bir stratejik plan olduğunu ben e, şahsen düşünüyorum. Onun için katkı sağlayan herkese huzurlarınızda tekrar e, teşekkür ediyorum. Evet. Stratejik planla ilgili söz talebi var mıdır?